Arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, şimdi size fark ettiğim bir şey söyleyeceğim. Siz böyle benim videolarımı izliyorsunuz. İki videom var. Bunu sayarsam üç. Videolarımı da izliyorsunuz. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Like'ı geçtim, bir yorum atın en azından. Yorumunuza ben kalp atarım. Sonra cevaplarım. Bir şey yapmanızı istiyorum. Hadi lütfen bir şey yapın. Lütfen dediklerimi yapın. Tamam yani sizden sadece şuncacık bir şey istiyorum ya. Ab- ya abone olun, ya like atın, ya da yorum atın. İlerleyen videolarımda sizlere zaten hediye falan göndereceğim. Bye.